Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok sık sorulan bir soruyu cevaplayarak başlayacağım. Bu bir markanın ipi, dört katlı bükülmüş suni ipek. Bu da diğer markanın ipi, dört katlı bükülmüş suni ipek. Bu da başka bir markanın dört katlı bükülmüş suni ipeği. Bunların üçünü bir arada kullanacağım ben. Yani bunların kalınlıkları hemen hemen yakın. Zaten e, renkten dolayı da aynı markanın içinde biraz ince biraz kalın çıkabiliyor. Onun için siz burada e, bu farklı markaların iplerini bir arada kullanabilirsiniz. Yani çok e, büyük bir fark yok aralarında. Yeter ki iyi bükülmüş olsun ipler. İyi bükülmüş olduktan sonra gayet rahat e, kullanabilirsiniz. Hepsini bir arada. Yani aynı modelde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi vererek işimize başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tel üzerine yapabileceğiniz bir çiçek modeli, mini minicik çok hoş bir çiçek modeli çalışacağız. Telimizi yeşil ipimizle kaplayacağız. Bu ipi ilk defa kullanacağım. Ee, yani tel kaplamakta kullanacağım bu sefer ama daha sonra e, iğne oyası yaptığım zaman size e, düşüncelerimi söyleyebilirim. E, güzel görünen bir ip. Şimdi yeşil iple telimi kaplayarak oyamı yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi otuz numara diye satılan telimiz var. Oradan yaklaşık bir karış kadar ya da siz isteğinize göre kullanacağınız yere göre yirmi santim, on beş santim, yirmi santim bir tel kesiyorsunuz. İnce bir tel. Ben daha rahat kullanıyorum ince teli. Şimdi buraya bir düğüm atmaya çalışacağım. Ki ben düğüm atmayı çok beceremeyen bir insanım. Evet. Haydi maşallah becerdim. Şöyle bir kement şeklinde bir düğüm yaptım. Telimin de kenarını kıvırıyorum ki düğümü tutabilsin. Bunu her videoda gösteriyorum hemen hemen kullandığım zaman. E, takip eden arkadaşlar sıkılabilir ama yeni yapan arkadaşlar için tekrar gösteriyorum. Şimdi yavaş yavaş çevirerek kaplama işlemi yapacağım. Telin ucu boşta olsun ki rahat dönebilsin. Seyrek olmamasına dikkat ediyoruz. Siz isterseniz yeşil olanını da kullanabilirsiniz bu telin. Ama ben e, çiçeklerin kenarında da kullandığım için beyazı, gümüş rengini tercih ediyorum. Her renkle kaplayabiliyorum üstünü. Evet, bu şekilde son yarım santim kalana kadar kaplayacağım arkadaşlar. Evet, arada bir düzeltiyorum. Biraz hızlı gidiyorum herhalde. Arada bir boşluklar kalıyor. Yavaş giderseniz boşluk kalmayacaktır.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yarım santim kalana kadar kapladım ve sıkıştırıyorum. İpi kesiyorum. Buradaki başlangıç tarafındaki ipi de kesiyorum. Daha sonra telimi ikiye katlıyorum. Şekil vereceğim. Yaklaşık iki santim kadar benim bir baş parmağım mesafesinde bir gözü kıvırarak şekil veriyorum. Daha sonra birazcık daha aşağıdan bir tane daha göz yapıyorum. Biraz daha kısa olacak bundan. Sonra birkaç tane kıvırdıktan sonra bu sefer diğer tarafa doğru bir dal oluşturuyorum. Göz yapıyorum ucuna çiçek yapabilmek için. Daha sonra diğer kısmı da aşağıya doğru kıvırıyorum. Siz bunu daha uzun yapıp beşli gruplar da yapabilirsiniz. Kullanacağınız yere göre e, yaka çiçeği yapabilirsiniz. Taç da kullanabilirsiniz bunu. E, isterseniz bu kısmı bir içine bir zincir yaparak bu şekilde onun üzerine de yapabilirsiniz. Ve yazmanın üzerine de aynı şekilde bir içine bir zincir yaparak bu çiçeği kullanabilirsiniz. Şimdi sarı ipimle tohum kısmını yapacağım. Ee, sarı ipimi alıyorum. Çok küçücük bir e, tohum kısmı oluşturacağım buraya. İpimi bağlıyorum. Daha sonra beş tane zürafa yapıyorum. Bu arada ipimizi esnetmeyi unutmuyoruz arkadaşlar yapmadan önce. Şimdi beş tane zürafam yapıyorum buraya. Çünkü beş yaprak oluşturacağım üzerine. beş yapraklı bir çiçek yapacağım. üç, dört ve beş. Çok kolay bir çiçek yani, daha önce farklı bir şekilde çalışılmış halini gördüm ama bu şekilde hiç görmedim ve nasıl akıl edemediğime şaşırdığım bir model. Evet, şimdi beş tane yaprağım, zürafamı yaptıktan sonra ipimi kestim. Bir, iki kere daha çeviriyorum burayı ki şurası sıkı olsun ve rahatça döndürebileyim. Bir içine bir yaptığınızda bunda sıkıntı olmaz zaten, tel olduğu için sert orası. Şimdi ilk başladım, ilk yaptığım zürafanın içine batıyorum. Üst sıraya çıkmış oluyorum. Bunu kullanmayacağım daha sonra. Hepsine birer kere batarak zürafalar oluşturuyorum. Biraz iri yapıyorum ki rahat yapabileyim bir sonraki sırayı. Evet, şimdi üç, beşinci zürafaya battığımda dört tane zürafa oldu aralarda.
Bakın. Şimdi tekrar hafif döndürerek ilk yaptığım zürafanın içine batıyorum yani. Yukarıya çıktığım ipe değil, ilk zürafaya batıyorum ki beş tane düzgün göz oluşsun burada. Daha sonra ipimi buradan biraz paylı bir şekilde kesiyorum. Mavi ipimi alacağım. Yani unutma beni, çuha çiçeği dediğimiz çiçeğe benzeyen bir çiçek olacak ve çok kolay arkadaşlar, gerçekten çok kolay. Şimdi ipimi aldım. İlk zürafa, yani ikinci sıranın ilk zürafasına batıyorum ve sarı ipimi de yanına sıkıştırıyorum. Bu şekilde başlangıç düğümümü yapmış oldum. Tel olduğu için biraz e, zorluyor sizi. Şimdi aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturacağım. Daha sonra bu yaptığım pırpırın içine geriye doğru geliyorum. Bakın. Daha sonra aşağıya ineceğim ama e, aynı hizada. Yani trabzan tekniği dediğimiz teknik bu arkadaşlar. Teli şöyle saklayayım. Yani bir düğüm mesafesi bırakıp aynı boyda ineceğim aşağıya. Daha sonra aşağı indiğim ipin içine yukarıya doğru çıkacağım ve tekrar aşağıya ineceğim. Sonra bir kez daha yukarıya çıkacağım. Yukarıda üç tane düğümüm oldu. bir, iki, üç ve tekrar aşağıya ineceğim. Aşağı inmeden önce pardon, buradaki ipi keseceğim. Yani bu teknikle birçok çiçek oluşturulabilir inşallah. Daha sonra bu teknikle yapılan çiçekleri paylaşacağım. Hem çok kolay ve çok güzel duruyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir tane yaprak oluşturmuş oldum. Sonra yandaki zürafanın içine geçeceğim. Aynı şekilde bir tane pırpırımı yapacağım. Üzerine geri geleceğim ve aşağı ineceğim.
Büyük olmayacak bunlar. Daha sonra hep aynı boyda tutmaya çalışıyorum. Tekrar ve üçüncü kez. Evet. Bu şekilde yaparak beş tane yaprak oluşturacağım arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağı da tamamlıyorum aşağıya inerek. Biliyorsunuz burada bitmiyor. Mutlaka geçiş yapıyorum ki bütün yaprakların arası aynı görünsün. Açık kalmasın orası. Bu şekilde çiçeğimizi yaptık arkadaşlar. Çok sevimli, çok hoşuma gitti bu çiçeği yapmak. Hem çok kolay hem çok gösterişli. Dediğim gibi siz yazmalarda da bunu bir içine bir zürafa yaparak ya da bir ileri bir geri zürafa yaparak bu çiçeği çalışabilirsiniz. Şimdi üç gözümüz var. Üçüne de birer tane bu çiçekten yapacağız, çalışacağız. Şimdi evet arkadaşlar, ben böyle üçlü gruplar yaptım. Dediğim gibi beşli gruplar yapabilirsiniz. Ya da tek tek kullanabilirsiniz. Burada olduğu gibi şeylerde, çiçeklerde kullanabilirsiniz. İsterseniz burada gördüğümüz gibi uzun çalışarak yan yana getirerek gruplar oluşturabilirsiniz. Yani şu şekilde üçlü grupları yan yana getirerek gruplar yapabilirsiniz. Yani taç, yaka çiçeği yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz bu çiçeği farklı yerlerde ya da üçlü gruplar halinde diğer çiçeklerle beraber kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu çiçeğin yanında çok güzel duruyor. Bir tane de açık pembe alalım yanına mesela. Onun yanına da koyalım. Evet, bu şekilde mesela kullanabilirsiniz. Bu tarz e, kombinasyonlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kombinler değişik tepsilerde e, işte yaka çiçeği olabilir bu şekilde. E, örtülerde kullanabilirsiniz. Tel yerine bir içine bir zincir yaparak örtülerde de kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde bir e, görüntü oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Farklı çalışmalarla kullanabileceğiniz e, bir model. E, dediğim gibi ister bu şekilde kullanın, ister şey ben tepside kullanacağım. Bunu bu çiçeklerin yanına ve papatyalarım da var. Bunları bu şekilde kombin yaparak e, bir desen oluşturmaya çalışacağım inşallah.
Onu da paylaşırım sizlerle. Bu şekilde değişik modeller oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. İstek ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, bu minik çiçeğimizi bu şekilde yazmalarımızda kenarına iki tane ya da bir tane yaprak yaparak bu şekilde kenara da bir içinde bir zincir yaparak kullanabilirsiniz. Ya da hiç bir içine bir zincir yapmadan direkt halkanın üzerine bu şekilde yaparak e, dikebilirsiniz. Çok minik güzel bir çiçek oldu. Farklı bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Farklı yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar.